Gel Memiş abi gel gel.
Geldim geldim geldim. Ya ben geldim de buraya niye geldim? Hala anlamış değilim.
Bana yardım etmek için geldin abi, sen benim abim değil misin?
Ya abinim de ama benim bugün istirahat günüm. Ben istirahat edeceğim.
Abi ne olur bana yardım et. Bu hafta istirahat yapma, haftaya yaparsın. Bana yardım et de şuranın tozu bir al diyorum.
Bak sana son kez abilik yapıyorum, başka yapmam, tamam mı?
Tamam abi.
Buraları mı süpüreceğim?
Oraları sür abi.
Ha. İyi de sen ne yapıyorsun?
E ben cips yiyeceğim abi.
Ya bu yenir mi?
Yenir tabii abi, herkes yiyor, ben de yerim.
Yeme bunu, yeme.
Niye abi, sen mi yiyeceksin?
Yok ben de yemeyeceğim de bunun içinde donmuş yağ var. Bu kalbe zararlı, damarlara zararlı. Bu adamı kanser yapıyormuş. Yeme Murat ya.
Harbi mi söylüyorsun? İşte donmuş yağ var, kalbe damarlara zararı var.
Evet. Evet. Kalbe damarlara zararlı.
Adamı kanser yapıyor öyle mi?
Kanser yapıyormuş ya.
Abi be, bu çok tehlikeli bir şey.
Tehlikeli tabii.
Sen bunu çöpe at.
Atayım.
Hazır gitmişken bana bir de çay getir diyorum. Çok güzel çay demledim.
Ya ben buraya temizlik yapmaya geldim. Sana çay getirmeye mi geldim ya?
Olsun be abi.
Allah Allah. Bir de burada garsonluk yapacağım.
İyi oldu Memiş abimin geldiği. Ben cipsin zararlı olduğunu bilmiyordum. Her gün cips yiyordum. Artık bundan sonra yemeyeceğim. İçinde donmuş yağ var, kalbe damarlara zarar var, adamı kanser yapıyormuş.
Al sana tek şekerli güzel bir çay. Ne oldu?
İyi de abi, ben çayı sekiz şekerli içiyorum. Hiç tek şekerli çay mı içilirmiş?
Ne yapıyorsun sen ya? Şerbet mi içiyorsun?
Yok, sekiz şekerli çay içiyorum abi.
İçme içme. Şeker hastası olursun sonra.
Niye? Ben zaten şeker hastasıyım. Her gün tatlı yiyorum, baklava yiyorum, şeker yiyorum, çikolata yiyorum.
Ne yapıyorsun sen ya? Sakın ha yeme yeme onları.
Niye abi?
Kilo alırsın sonra.
Ben o yüzden mi kilo aldım?
Evet bak ben onları yemeyi bıraktım. Kilo verdim. iki yüz elli gram.
Sanki iki yüz elli kilo zayıflamış gibi konuşuyor. Memiş abi, rüzgar varken sen sakın dışarıda dolaşma abi.
Efendim? Neden?
Zayıfladın ya, rüzgar seni uçurur sonra.
Yok yok uçurmaz. Ben yere sağlam basıyorum.
Abi sen bunları nereden öğrendin?
Ya bizim Kazım abi var ya, ondan beraber okullara sıraları tamir etmeye gidiyorduk. Okullara sıraları tamir etmeye giderken öğretmenler çocukları toplamış böyle, onları anlatıyordu. Sen bunu hiç duymadın mı?
Yok, duymadım abi.
Hakikaten sen çok cahil kalmışsın ya.
Doğru söylüyor, ben de hiçbir şey bilmiyorum. Çok cahil kalmışım. Neyse, evin hanım beni burada görmesin, çok kızar. En iyisi arka odaya geçip biraz ders çalışıp bir de çayımı orada içerim. Cahil kalmak ne kadar kötü bir şeymiş.